İki file bekçisinden ve yan hakemlerden de onay geldi. Ve mücadeleye konuk ekibin vuruşuyla başlandı. İşaret geldi. Ortayı yaptık. Kafa vuruşu da geldi. Az farkla dışarıda. Dakika beş. Savunmadan nereye çıktı? Ahmet Salih Arıcı iyi de vurdu. Sağ kanatta yine Özkan koşu gösterdi. Can'dan oraya doğru enfes bir top. Geriden geldi Özkan. Offside olmaması lazım. Özkan. Özkan baktı içeriye. Özkan topu rakibinden kurtardı. Özkan yanında Yunus var. Özkan'ın pası Utku. Ceza sahası içinde Utku topu rakibinden kurtardı. El olması lazım. Evet. Elle oynama ve penaltı. Penaltıya sebebiyet veren isim de Ahmet Yiğit oluyor. Ceza sahası içinde. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz işte. Yerdeyken yaptığı bu refleks Ahmet Yiğit'in penaltıya sebebiyet vermesine neden oluyor. İşaret geldi. Yiğit geldi. Yiğit'in vuruşu topu ağlara gidiyor. otuz yedinci dakikada bir sıfır öne geçiyor. on yedi yaş altı futbol takımımız. Golünü attı. Cristiano Ronaldo selamını yaptı. Yiğit Evin penaltıyı kazandık ve golü bulduk. Geride kalan otuz yedi otuz sekiz dakikada oyunun mutlak hakimi Fenerbahçe on yedi yaş altı futbol takımıydı. Maalesef yeniden Ahmet Salih ile oynadı. Ahmet Salih'ten Efe'ye. Efe Yılmaz sağ kanatta koşular var. Efe sol kanadı gördü. O noktada Yiğit. Şimdi Adnan Efe Fettahoğlu. Adnan Efe'den savunma arkasında Erim'in koşusuna. Erim kaleciyle karşı karşıya. Erim'in dokunuşu topu ağlara gidiyor. Erim Aluş. kırk birinci dakikada ikinci gol geldi. Kaptan sahnede. Durum şimdi iki sıfır. Golün adı Erim Aluş. Savunma arkasına çok güzel bir koşu Erim'den. Bu koşuya aynı güzellikte bir pasla cevap verdi Adnan Efe Fettahoğlu ve golü yapan isim de Erim Aluş oluyor. dört dakikada bulduğumuz iki gol. Manisa Futbol Kulübü karşısında on yedi yaş altı futbol takımımızı iki sıfır üstünlüğe taşıdı. Tekrar tekrar izliyoruz Erim'in attığı golü. Bastı topu Özkan. Adnan Efe Fettahoğlu yine önünde boş bir alan var. Adnan Efe sol kanattaki boşluğu gördü. O noktada Yiğit var. Ahmet'ten hata destek geldi. Yiğit çekti topu sağına. Adnan Efe bir kez daha. Adnan Efe'nin ayağından açıldı top. Yeniden Yiğit'e gitti. Yiğit. Yiğit Evin kalabalığa girdi. Yiğit Evin şut açısı arıyor. Yiğit Evin bir çalım daha. Yiğit Evin neler yaptı Yiğit Evin? elli dördüncü dakika. Yiğit Evin neler yaptı? Üçüncü golü bulduk. Manisa Futbol Kulübü karşısında.
elli dördüncü dakikada durum üç sıfıra geliyor. Yiğit Evin harika bir slalom izletti bizlere. Yeniden izleyeceğiz. Ceza sahası içinde rakiplerinden birer birer sıyrıldı. İşte Yiğit Evin. Gerçekten o kadar kolaymış gibi gösterdi ki bizlere bu golü. Etrafında dört Manisa Futbol Kulübü futbolcusu var. Ancak onun için fark etmiyor. Üçüncü gol geliyor Yiğit Evin'den. O işaret geldi. Ada geldi. Adanın vuruşu top direkten döndü. Topu uzaklaştıralım. Şimdi kontratak şansı bulabiliriz. Yunus. Süratli bir isim Yunus. Topu rakibinden kurtaramadı. Kontratağa kalkamadık. altmış altıncı dakika. İşte Adanın bu vuruşu. Top direkten dönüyor. Sonrasında topu uzaklaştırmayı başardık. Efe Mehmet baktı ceza sahamıza Efe. Efe Yılmaz var karşısında. Döndü geriye Osman. Şut açısı arıyor Osman. Osman baktı kaleye. Osman'ın plasesi. Top yandan dışarıya gidiyor. Osman Kahraman şutun sahibi. Baskıyla topu kazandı konuk ekip. Sonrasında bu vuruş. Top doğrudan dışarıya gidiyor. Rasim Koray. Ondan Yasir'e, Yasir. Geriye doğru dönmek istedi. Batuhan'ın müdahalesi var. Efe Yılmaz ceza sahasına gitti bu top. O noktada Onur var. Onur yerde kaldı. Bir penaltı kararı daha geliyor. Yüzünü aldığı sert bir darbe var Onur'un. Sağlık ekibi hemen oyuna dahil olsun dedi. Karşılaşmanın hakemi kaleci Saim Sarp'tan inanılmaz bir hata. seksen dördüncü dakikada bir kez daha penaltı noktasını gösteriyor karşılaşmanın hakemi. İşte burada Onur kafayı vuruyor. Yüzüne doğrudan gelen bir darbe var Saim Sarp Bodur'dan. Kimsenin beklemediği bir anda Onur o topu takip edince penaltı kazandık. İşaret geldi. Yunus, Yunus'un vuruşu topu ağlara gidiyor. seksen beşinci dakikada beşinci gol geliyor Yunus'tan. Düzeltiyorum. dördüncü gol geliyor. Kalan bölümde beşinci gol de gelsin. Yunus Azrak dördüncü golümüzü kaydeden isim oldu. İşte bir kez daha izliyoruz. Köşeyi bildi Saim Sarp ancak top ağlara gidiyor. Yeniden Ahmet Salih. doksan dakikayı bitiren düdük geliyor karşılaşmanın hakeminden. Fenerbahçe on yedi yaş altı futbol takımımız ligin üçüncü haftasında Manisa Futbol Kulübü'nü dört sıfır mağlup ediyor.